Herkese Presswar Digital T V'nin bu bölümünden merhaba değerli seyircilerimiz. Bu bölümde bugün gerçekleşen Fenerbahçe Başkanı Sayın Sadettin Saran ın yaptığı açıklamaları değerlendireceğiz. Çok önemli açıklamalar yaptı Sayın Sadettin Saran ve birçok basın mensubu da bunu e, tabii ki çok odaklı bir halde takip etti. Buradan çıkarılabilecek önemli konu başlıkları var. Bugün bunlara da bakacağız. Öncelikle Sayın Başkan'ın şöyle bir açıklaması oldu. Fenerbahçe'ye zarar verenleri ifşa edeceğim şeklinde bir açıklaması oldu. Bu bize şunu gösteriyor ki gerçekten Sayın Başkan ne yaptığının farkında, kimlerin Fenerbahçe'ye zarar verdiğinin farkında ve gerekeni de başkan olarak yapması gerekeni de yapacağını bize gösteriyor. Ee, ya bu açıklamadan ötürü Fenerbahçelilerin aslında gurur duyması gerekiyor. Çünkü e, açıklamasının devamında şöyle demişti Sayın Başkan: Fenerbahçeliyim diyerek Fenerbahçe'ye zarar verenler şeklinde yapmıştı bu açıklamayı. Dolayısıyla e, Fenerbahçe için e, böyle bir açıklama çok gerekli ve elzemdi. Sayın Başkan e, ne yaptığının farkında ve kimlerin Fenerbahçe düşmanlığı yaptığını da çok iyi biliyor. E, bunlara da gereken cevabı Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanı olarak da verecektir. Bu konuda Sayın Başkan'ı e, tebrik ediyorum gerçekten. Önemli bir açıklama yaptı. Ve e, yaptığı diğer açıklama da şuydu Sayın Başkan'ın: Fenerbahçe'nin sezon başı kampıyla alakalı, Portekiz kampıyla alakalı yaptığı e, açıklama. Bu açıklama da çok önemli çünkü e, sezon başındaki kampta JoseMourinho teknik direktördü ve Jose Mourinho'nun gerçekleştirdiği antrenman performansıyla, sezon öncesi kampının performansıyla e, buraya geldi Fenerbahçe futbol takımı. sekiz haftayı geride bıraktığımızda her bölümde konuştuğumuz gibi Fenerbahçe Futbol Kulübü'nün aldığı, Fenerbahçe'nin aldığı sonuçlar ortada. Dolayısıyla hiçbir taraftar bundan memnun değil. Ee, keza yönetim de bence bundan memnun değil ki bunun üzerine araştırmalar yapmış ve bunun üzerine çalışmalar yaptığını da söylemişti Sayın Başkan. E, kamp verimli geçmezse bir futbol takımı için o futbol takımı tabii ki sezon içerisinde bundan zarar görür. Bu her takım için geçerli. Barcelona, Real Madrid için de bunlar geçerli. İşte Türk takımlarımız için de bunlar geçerli. E, sezon başında e, biz bunu söylemiştik zaten. Sayın Jose Mourinho'nun yaptırdığı antrenman taktiği e, Fenerbahçeli oyunculara iyi gelmedi. Oyuncular sezon başından beri yeterli seviyede e, fizik ve kondisyon performansı sergileyemediler Süper Lig'de. Ya en yakın rakibin, yarıştığın takım Galatasaray senden iki üç kat e, daha iyi performans gösteriyor. Dolayısıyla e, Fenerbahçe'nin buna bir çözüm bulması gerekiyordu ki e, bu hafta içerisinde teknik direktör Domenico Tedesco e, yaptığı bir açıklamada iki antrenman şeklinde ilerleyeceğiz. Çünkü antrenman olarak da E, oyuncular hazır değil, oyuncuların kendilerini hazırlaması şeklinde, hazırlaması gerekiyor şeklinde bir açıklama yapmıştı. Dolayısıyla Fenerbahçe artık çift antrenman sistemli ilerliyor ve e, eksik olan taraflarını da bu çift antrenmanla kapatmaya çalışıyor. E, onun dışında işte Tedesco ve Devin Özek'le devam konusuna gelelim. Yani Tedesco Hoca'nın performansını ben de dahil olmak üzere birçok kişi eleştirdi zaten. Ee, yani oynattığı maçlarda işte Fenerbahçe'nin ilk sekiz haftadaki dört beraberliği gibi. Tamam hadi iki üç hafta JoseMourinho vardı. Ondan sonra geldi yine Tedesco Hoca'dan çok bir verim alamadı Fenerbahçe. Ama bugün Sayın Başkan'ın yaptığı açıklamada bunu JoseMourinho dönemine bağladığını görüyoruz. Ee, JoseMourinho döneminde yapılan başarısızlıkların takımı bugün bu kadar etkilediğini görüyoruz. Ee, Ve bunun için de gereken adımları atmış zaten e, Sayın Başkan. Kendisi de bu açıklamada söylemişti. Samandıra'ya bir gittim. Zagreb maçı sonra Zagreb maçı için fark yemesek bari dediğini e, söyledi Sayın Başkan bugün yaptığı açıklamada. Ve gördüğünüz gibi de Zagreb'e mağlup olmuştu Fenerbahçe. Yani Tedesco Hoca ve Devin Özek ile e, gerekli görüşmeleri yapmış e, Sayın Başkan. Onu söyledi ve yaptığı e, görüşmeler sonucunda da e, Tedesco Hoca ve Devin Özek ile yola devam kararı almışlar. E, Çünkü oyuncuların da Tedesco'ya bağlandığını söyledi. Oyuncuların da e, iyi bir sistem yakalayacağını düşündüğünü söyledi Tedesco Hoca ile. Ama Tedesco Hoca da benim babamın oğlu değil. Hocayla da yollarımızı ayırırız yani kötü gidersek gibi bir açıklaması oldu. Yine doğru bir açıklama bence. Çünkü tamam ya, her ne kadar eleştirsek de Tedesco Hoca'nın e, devr aldığı kadro Jose Mourinho'nun yeni sezon hazırladığı kadro. E, dolayısıyla tabii oyuncuların buna alışma süreci var. E, sakat oyuncuların var. Yine Jhon Duran yok. Tek forvet oynuyorsun. Yedek forvetin yok. En-Nesyri zaten iyi bir performans sergilemiyor. E, oyuncuların iyi bir performans sergilemiyor ve takımda ayrışmalar var. Buna da geleceğiz birazdan. E, dolayısıyla Tedesco Hoca'nın işi de zordu ve zorlu bir süreç içerisinde hala devam ediyor bu zorlu süreç. Bakalım ilerleyen haftalarda e, Tedesco Hoca bunu tamamlayabilecek mi? E, bunu göreceğiz. E, ama şimdilik Tedesco Hoca ve Devin Özek ile yola devam kararı aldığını görüyoruz Sayın Sadettin Saran'ın. Bunun dışında tabii önceki başkan Ali Koç ile görüşüp görüşmediğine dair sorular soruldu. Sayın Sadettin Saran bu konuda da bir açıklama yaptı. Ali Bey ile görüşüyoruz. Ondan fikir alıyorum. Bir önceki başkanımız olarak fikir alıyorum. Fenerbahçe, Fenerbahçe dışında da bir görüşmemiz yok ee, Sayın Başkan dedi. Fenerbahçe için elimizi taşın altına koyduk ve her görüşmeyi de yapıyoruz dedi. Ee, Ali Başkan'la e, Sayın Sadettin Saran doğal olarak görüşüyor. E tamam, Fenerbahçe'de bir devir teslim süreci oldu. Bu doğru.
E bu devir teslim sürecinin de artık bitmesi ve önceki başkanın da artık Fenerbahçe için bir şey yapması gerekiyor. Bir ferdi olarak Fenerbahçe'nin bir şey yapması gerekiyor. Bu da e, Sayın Sadettin Saran'a destek çıkmak. Çünkü Sayın Sadettin Saran o koltukta çok yeni. E, birçok şeyi değiştirmesi gerekiyor ki takıma artık şampiyonluk gelsin. Takımın arzuladığı başarı gelsin. E, bunu yapmak için de tabii ki önceki başkanlarla kontak kurması bu çok normal. İşte Aziz Yıldırım'a da bir mektup gönderdiğini söyledi. Sayın Aziz Yıldırım'a e, bir iki gün içerisinde mektubun ulaşacağını söyledi Sayın Sadettin Saran. Ya, ya muhtemelen e, Aziz Başkan'la da e, aynı şekilde iletişim kurmak isteyecektir. E, bu doğal süreçler bunlar. Yönetimsel konular. Başkanlar gelir gider. Önceki başkan önceki başkanla konuşur. E, bu doğal süreçlerdir. Tabii Fenerbahçe'nin geçirdiği bir süreç de var. Bunu unutmayalım. üç Temmuz'dan sonra gelişen bir süreç var Fenerbahçe'de. Dolayısıyla artık Fenerbahçe camiasının kenetlenme süreci e, devam ediyor ama Fenerbahçe hala o kenetlenmeyi yakalamış durumda değil. Ya taraftar olarak yakalasa bile yönetimsel olarak bazı ayrışmalar var. Kendisi de söyledi zaten bu konu hakkında. Ben buradan gittiğimde Sarancı diye ayrılan bir kesim olmayacak dedi. Yine Ali Koç döneminde hani Ali Koç taraftarı ve Saran taraftarı diye ayrıldı ya bazı kesimler. Böyle bir şey olmayacak dedi. Herkes Fenerbahçeli ve bu kulüp camiası altında kalacak dedi. Biz birleştirici bir yapıdayız açıklamasında bulundu aslında ve doğru bir açıklama. Çünkü başkan dediğin, önceki programımızda da bunu söylemiştik. Seçim özel programıydı yanlış hatırlamıyorsam. O programımızda da söyledik. Başkan dediğin bütünleştirici olacak arkadaşım. Yani Sarancı yok, Ali Koççuymuş, yok şuycuymuş falan filan diye takımın ayrışması doğru değil. Çünkü Fenerbahçe aslında bir aidiyettir. Yani Fenerbahçe taraftarıysan, Fenerbahçe yönetimindeysen ve Fenerbahçe başkanıysan o bütünlüğün içerisinde sen de varsın. Bir ailedir Fenerbahçe. Tam aile demişken de kadro dışı meselesine gelelim. Ya kadro dışı konusunda da e, benim dediğim bu aile kavramını kullanarak bir açıklama yaptı Sayın Saran. E, çok fazla bir açıklamada bulunmayacağını söyledi bununla alakalı. İşte İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un kadro dışı bırakılmasıyla alakalı bir açıklamada bulunmuştu Sayın Başkan. Çok detay vermek istemedi zaten bu konu hakkında. Bir aileyiz ve ailede böyle kol kırılır, yen içinde kalır gibi bir şey söyledi Sayın Başkan. İşte Mert Hakan Yandaş'ın e, kaptanlığının devam edeceğini söyledi ve İrfan'dan alınan kaptanlığın da Çağlar Söyüncü'ye verileceğini söyledi. Aile içerisinde böyle şeyler olur dedi. Çok fazla detay vermedi zaten bu kadro dışı konusuyla alakalı ama ilerleyen zamanlarda zaten daha net bilgiye ulaşırız biz bu konu hakkında. Bir ölü toprağı olduğunu söyledi takımda. Yani bu ölü toprağı neden? Yani çünkü ya önceki programımızda da söyledik. Bakın bazı iddialara dolaşıyor Fenerbahçe ile alakalı dedik. İşte Kasımpaşa maçından sonra Nelson Semedo'nun Ederson'la bir tartışma yaşadığı. İşte Samsun maçından sonra da İrfan Can Kahveci ile e, Archie Brown arasında bazı durumlar yaşandığı e, iddiası var. İşte bunlarla alakalı basında çok haber geçiyor demişti Sayın Başkan. Bazıları doğru dedi. Yani Fenerbahçe içerisi tabii ki dışarıya çok fazla e, bir sızdırma olmuyor tabii haberlerle alakalı. Sayın Başkan da üstü kapalı bir cevap verdi. Ne yapıyorsak Fenerbahçe için, Fenerbahçe'nin başarısı için yapıyoruz dedi. Ya bakalım ilerleyen günlerde bu durum Fenerbahçe için ne gibi sonuçlar doğuracak? E, çünkü Fenerbahçe'nin de fikstürü zor. Milli takım arası bitti. Artık lige odaklanacak. E, ligden sonraki haftada şimdi Avrupa maçları devam ediyor. Stuttgart maçı var. Viktoria Pilsen maçı var. E, Fenerbahçe için zor, zor bir fikstür var. E, dolayısıyla artık takımın kenetlenme zamanı geldi. Ama bu ölü toprağının artık bir an önce atılması gerekiyor Fenerbahçe'deki. Fenerbahçe'de artık toparlansın ve gerekeni yapsın. Çünkü e, Fenerbahçe'nin artık yani tek bir mağlubiyete ya da tek bir beraberliğe daha katlanacak zamanı yok diyelim. Çünkü yani şampiyonluk yarışında yarıştığın takım artık farkı açmak üzere bayağı. Senin yapacağın en ufak hatada ligde şampiyonluk yarışından kopabilirsin. E, Sayın Başkan zaten bununla alakalı şampiyonluk yarışından kopmamamız gerekiyor dedi. Bunu yapmak için de bazı adımlar atılıyor. E, Sadettin Saran da kendince doğru gördüğü adımları atacaktır elbette. Çünkü başkan o. E, yönetim de alıyor kararını. Tek başına da bir karar almıyor bence Sadettin Saran. Zaten öyle bir şey düşünülemez bile. Ali Başkan da tek başına karar almıyordu. Önceki Aziz Başkan da tek başına karar almıyordu. E, çünkü ya bu sistemler tamam Fenerbahçe Kulübü'nün başkanıdır Sayın Başkan, Sayın Sadettin Saran, evet, ama altında da yani bir yönetim kurulu vardır. Yönetim kurulunun verdiği rapora göre, işte teknik direktörün verdiği rapora göre, futbol direktörünün verdiği rapora göre bir adım atar Sayın Başkan da. E kendisi de zaten söyledi. Bana gelen raporlar gereğince ben bazı adımlar attım dedi. E, ona verilen rapordu bunlar. Ama tabii Sayın Başkan'ın da burada ağırlığı büyük. Tamam, bir bütünleştirici olacak ama lider bir kişilik Fenerbahçe için. Gereken liderliği de ben e, Sayın Sadettin Saran'da görüyorum. İlerleyen süreçte tabii Fenerbahçe'ye artık tam anlamıyla hem seçim süreci hem de işte oyuncuların üzerindeki bu e, ne diyeyim antrenman eksikliği atıldıktan sonra daha iyi bir Fenerbahçe göreceğimizi düşünüyorum ben. Yani bu açıklamalardan çıkarılacak tabii çok sonuç var. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Programımız bu kadardı. Kısaca Sayın Başkan Sadettin Saran'ın açıklamalarını değerlendirdik. Videomuzu beğenip abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.